Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, iki Uygur yetkili hakkında soruşturma başlattı. Doğu Türkistan'daki işgalci Çin yönetimi iki Uygur yetkili dahil olmak üzere merkezin 8 yönetmeliğinin ruhunu ihlal etmek bahanesiyle 6 Komünist Parti idarecisini soruşturmaya aldığını açıkladı. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ Ağa'nın 29 Nisan 2022 tarihli haberine göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Disiplin Kurulu ve Denetim Komitesi'nin geçtiğimiz günlerde duyurduğu 6 dosyanın ikisi Uygur yetkilileri içerdiği ve Çin tarafından çeşitli bahanelerle cezalandırılan Uygur yetkililerden biri Xinjiang Yüksek Mahkeme Başkanı Kukla yetkili Enver Hizim olduğu bildirildi. Habere göre Enver Hizim 2013'ten 2021 yılına kadar 69 bin yuan değerinde hediye ve rüşvet aldığıyla ilgili hakkında soruşturma başlatıldı. Ayrıca parti içi ciddi disiplin ihlalleri yaptığı iddia edilirken henüz soruşturmanın detayları bilinmiyor. Enver Hizim Şubat 2022'de Çin Komünist Partisi'nden ihraç edildiği ve ceza davası soruşturma ve kovuşturma için savcılığa sevk edildiği öne sürülüyor. Bilgilere göre soruşturmaya alınan diğer bir kukla yetkili Yenisar İlçesi Parti Komitesi eski sekreter yardımcısı, hükümet eski valisi Mihrigül Ömer 2013'ten 2020 yılına kadar komutası altındaki ve de diğer kişiler tarafından toplam 146 bin yuan değerinde hediye ve rüşvet aldığı, ilçe karakolu polis aracını kişisel amaçlarla kullandığı ve iki akrabasına lüks düğün törenleri düzenlediği, ayrıca toplumsal düzeni bozmakla suçlandığı ifade ediliyor. Mihrigül Ömer'in Mayıs 2021'de Çin Komünist Partisi'nden ihraç edilerek görevden atıldığı bildirilirken, ceza davaları inceleme ve kovuşturma için savcılığa sevk edildiği aktarıldı. Aslında Çin geneline bakıldığında rejim yönetimi içerisinde rüşvet ve kamu mallarının şahsi amaçla kullanması gibi yolsuzlukların dünyada eşi benzeri görülmemiş düzeyde yaygın olduğu biliniyor. Uygur yetkililere karşı soruşturmada bahsedilen para miktarları Çin Komünist Parti içerisindeki yolsuzluğa kıyasla yok hükmünde. Bu durum Çin rejiminin nişan aldığı milli kadroyu yok etmek için yolsuzluğu bir bahane olarak kullandığını gözler önüne seriyor.
Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'ı Çinlileştirmek ve Doğu Türkistan halkını tamamen yok etmek için çeşitli suçlamalarla her taraftan Uygurları kıskaç altına aldığını, bir yandan Komünist Parti için çalışan Uygur yetkilileri ikiyüzlülük ve rüşvet bahanesiyle cezalandırırken, diğer yandan Doğu Türkistan'daki Komünist Parti üyelerine gözdağı verdiğini ve sadık olmaya zorladığını yorumladı. Çin, Ramazan'ı sahte propaganda için kullandı. Halkın bütünüyle Müslüman olduğu Doğu Türkistan'da İslam'la ilgili her şeyi acımasızca yasaklayan dinsiz Çin, Ramazan ayı boyunca bazı Müslüman ülkelerde sahte propaganda yapma fırsatını elden bırakmadığı gibi Dubai'da iftar yemeği dağıtma etkinliği düzenleyerek Birleşik Arap Emirlikleri ve İslam dünyasının gözünü boyamaya çalıştı. Elde ettiğimiz bilgilere göre 29 Nisan 2022 tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük şehri Dubai'deki Çin Başkonsolosluğu ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Çin Birliği tarafından ortaklaşa düzenlenen etkinlikte 3000 kişilik iftar yemeği dağıtıldı. Çin'in bu kara niyetli eylemleri bazı yerel kanallar ve Çin medyasında geniş çapta haber edildi. Trajikomik olanı söz konusu 3000 kişilik iftar yemeği için ne Çin Büyükelçiliği ne de Çin Konsolosluk hiçbir ödeme yapmazken Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Çin Ticaret Odası'na kayıtlı Çin yanlısı bazı Uygur iş adamlarından zorla toplandığı öğrenildi. Oysa Çin rejimi günümüzde Doğu Türkistan'daki soykırımın bir parçası olarak İslam'a ve Müslümanlara karşı savaş açmış, İslam dinini Çinlileştirme politikası izliyor. Tüm ibadetleri ciddi şekilde kısıtlamakla kalmayıp, yurt dışında özellikle de bazı Müslüman ülkelerde sahte propaganda ve faaliyetlerine devam ederken Doğu Türkistan'daki soykırımı örtbas etmeye, kutsal Ramazan ayını suistimal ederek kendilerini Müslüman dostu göstermeye çalışıyor. Tunus'ta Çin destekli Diplomasi Akademisi. Tunus ve Çin, Perşembe günü Çin Komünist Parti destekli proje olarak gerçekleştirilen Tunus Diplomasi Akademisi'nin devir teslimini çevrimiçi bir törenle kutladı. Çin Ticaret Bakan Yardımcısı Chang Kemeng törende yaptığı konuşmada Çin virüsü Covid-19 pandemisinin etkilerine rağmen Çin'in iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin ve uygulamaya yönelik işbirliğinin derinleştirilmesine olumlu katkılarda bulunarak projeyi en yüksek standartlarda ve en hızlı şekilde tamamlamayı başardığını söyledi. Chang, Çin ve Tunus'un Çin'in bir kuşak bir yol ticaret planının ortak inşasında doğal ortaklar olduğunu, Çin'in ilerleme ve ortak kalkınma arayışında Tunus'la el ele vermeye istekli olduğunu ifade etti.
Tunus Dışişleri Bakanı Osman El Serendi, Çin İnşaat Mühendisliği İnşaat Şirketi tarafından 2 yıldan fazla süren inşaatın ardından 2021 yılının Aralık ayında tamamlanan Tunus Diplomasi Akademisi projesinin Çin'le Tunus arasındaki yakın ve dostane ilişkilerinin açık bir simgesi olduğunu kaydetti. Osman El Serendi, diplomatik ilişkilerin kurulmasından bu yana iki ülke arasında çeşitli alanlardaki işbirliği programları ve kalkınma projelerinin Tunus halkına somut yararlar sağladığını söyledi. Tunuslu üst düzey diplomat, Tunus'un diplomasi akademisini iyi bir şekilde idare edeceğini ve sürdüreceğini, Çin ve diğer dost ülkelerle akademik değişim ve eğitim işbirliği yürüteceğini, Birleşmiş Milletler Şartı'nın amaçlarını ve ilkelerini destekleyeceğini belirtti. Yaklaşık 1200 metrekarelik alanı kapsayan akademinin Tunuslu diplomatların yetiştirilmesi için tasarlandığını sözlerine ekledi. Uzmanlara göre Çin Komünist Partisi'nin uluslara Çin kültürünü tanıtma ve Çin'in imajını yükseltme, Çin seviciliği aşılama ve en önemlisi de Çin propagandası yapma misyonu olan bu ve benzeri yapılar son zamanlarda birçok ülke tarafından istenmeyen ve kurulması yasaklayan bir yapı olmaya başladı. Son olarak Avustralya hükümeti devlet güvenliğine tehdit teşkil eden bazı eğitim faktörünün bulunduğu gerekçesiyle devlet genelindeki Çin hükümeti destekli 13 kuruluşu sözde eğitim adı altındaki tüm faaliyetlerine son vereceğini açıkladı. Bu konuda ciddi araştırmalar yapan uzmanlar, Çinlileştirme ve Çin dilini yaymaya hedefleyen Çin destekli kuruluşların Çin tarafından finanse edildiği gibi programları da Çin tarafından belirlendiğini ve aynı zamanda o bölgedeki casusluk merkezi olarak Çin'e hizmet ettiğini öne sürüyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.